Kamyonumuz bu. Bize bunu offroad yapın ama biz bunu offroad yapmayacağız. Kıyamam çünkü arabama. Bununla sokakta gezeceğim. Bu benim bir markam olacak diyeceğim. Bu benim aracım olacak. Ben bu arabayla bedava taksi yapacağım lan diyeceğim.
Kazan, kaybet, yarış, frenini pek tut, her yola alış. Bulabilir her başlangıç varış, bir tanışma bahanesi hızlan, durma. Gitgide yol boyu asfalta karış. Yok ki tıkanış motorda yakarış, dayan işte sağladım rüzgarla barış. Heyecan arayış. Uzun ama konuma hevesli. Yol amacım ulaşmak, o yüzden gazı kesmiyorum. Adamım pasif, her adımı cool. Billboard'a çıkan o parazite hiç benzemiyor. Bana da kasa kasa getir onu tıka basa yiyip sorun yasamasa değil. Hesap kimine kesilir, velet alır hevesini. Öyle değil bizimkisi, keser nefesini soluğu kalkar ramsar sorular kafamda yalandan hisler bu civarda barınmaz. Bir ahmak gibi davrananla yorulma, gelemem konuma arama. Boyundan büyüktür arabam.